Ay, ödev öyle bir ödev yok yani. Olsa ben yaparım bilirsin yani.
Ne? Ne ödevi oğlum?
Babayla mı konuşuyor?
Ya babaanne ödev var mı diye sordun ya. Yok yani öyle bir ödev.
Ha, annem mi geldi?
Evet. Öyle bir ödev yok yani. Olsa bakarız zaten icabına. Sen içini rahat tut.
İyi tamam. Bak ben şimdi kapatıyorum. Bir durum olduğunda sen bana haber veriyorsun.
Ararım ararım. Sık sık görüşürüz zaten. Dedeme de çok selam söyle. Hadi eyvallah.
Memam.
Annem.
Ne yaptınız? Anneanne nerede? Acıktınız mı? Oh.
Ben yerim biliyorum beni.
Ay ay ay. Ay aklımı aldım be. Ay dayısı kılıklı alacak ya.
Ben Kara Murat. Hayır, benim Kara Murat.
Ay o...
Benim Kara Murat, ben ben. Ya hayır benim.
Evladım yapma bak, bir sakatlık çıkacak sonra, yapma, oturun güzel güzel hadi.
Memo! Oğlum yeter artık ya. Ben kaçtı. Kime diyorum? Şu seslen ara dayını. Yemek hazır de.
Tamam.
Ah be yarenim. Sen ne yaptın bize ya? Ne var lan Memo?
Dayı gel artık yemeğe ya. Açlıktan öldük.
İyi tamam geliyorum bekleyin.
Anne, dayım geliyormuş.
İyi. Alo?
Alo Melek. İyi akşamlar. Ya kusura bakma seni rahatsız etmiyorumdur umarım.
İyi akşamlar. Yok yok. Yemek hazırlıyordum ama konuşabilirim.
Ee, bak ne diyeceğim. Ee, senden aldığım kitapların arasında bir mektup çıktı.
Aa, gerçekten de mi? Ne yazıyor?
Ee, yani bir şey değil bu kapalı bir zarfın içinde. Yani üstündeki pula bakılırsa en az yirmi beş otuz yıllık bir mektup bu ya. Tamga da yok. Postaya verilmemiş.
Ya adres?
Adres var.
Yani gönderenin, gönderenin adresi de var.
E ne yapacaksın, açacak mı?
Sahibine ulaştırabiliriz ya da ne bileyim ya bunca yıl açılmamış bir mektup. Yani geç bile olsa yerine ulaştırılması.
Şey olmasın ya. Sonra böyle allak bullak etmiş olmayalım yani seneler sonra insanların hayatını.
Yani mektupta yazılanları bilmeden karar vermek zor Melek.
Ne yapalım, açalım mı diyorsun yani?
Açıyorum.
Ay yani çok heyecanlı bir şey şimdi, merak da ettim. Ne yazıyor?
Rutubet kokan odamın kirli camlarından sokağa bakıyorum. Oda soğuk, içim soğuk. Anladım ki sensizlikte hayat yok. Ben nefesimi geri istiyorum. Gözlerimin içine bakarken sana söylediğim sessiz şarkıları özlüyorum.
Bizans kaleleri bizi yıldıramaz.
Yapma oğlum yapma, dur dur.
Bu topraklar bizim.
Dur.
Kolla kendini Markus.
Ay oğlum evladım yapma diyorum sana. Aa, kafam şişti artık, tamam. Tamam hadi hadi.
Silahları ver, silahları kuşanmamız lazım.
Vermem vermem. Sen git hadi gidin gidin. Bakın annen yemeği yapmış mı? Hadi çabuk çabuk sofrayı da getirin.
Tamam silahlar.
Hadi bana bak, başlayacağım şimdi silahından senin hadi.
Büyük bozkır hadi kaçın efendi.
Bana bak. Şimdi geliyor silahlar.
Buralardan kaçıp uzaklaşsak, kimin nasıl gücü yeter bizi ayırmaya, aşkımızı, kalbimizi yok saymaya. Gel benimle, uzaklara gidelim. Bu şehre ait olan her şeyi geride bırakalım. Kapanmış kapıları zorlayalım. Ait olmadığımız yerler bekleye dursun bizi. Ah sevgilim, ben sana sesim kadar az dokunup seni çığlığım gibi sevdim. Hadi gel, kendi dünyamızı kuralım uzaklarda. Sonra başka uzaklar keşfedelim.
Duydun mu? Evet duydum. Sevgilim dedi. Adam gidelim diyor ya. Babamı arayalım. Ara ara çabuk çabuk ara. Ali baba annem elden gidiyor.
Ne? Nereye gidiyor?
Baba telefonda duyduk. Bizim şu adam var ya anneme fena abayı yakmış.
Ne, ne diyorsun oğlum?
Baba kaçalım buralardan bir yerlere gidelim diyor.
Nereye gidiyorlarmış?
Vallahi bilmiyoruz orasını. Ama boş ver diyor.
Ne oluyor Onur?
Baba annem beni bırakıp bir yere gitmez. Ama biz tedbiri elden bırakmayalım tamam mı? Biz Can'la onu takip edelim. Herhalde buna da rapor gerek yok yani önemli bir iş için.
Yok yok tabii oğlum. Öyle bir şey olur mu? Peşini bırakmayın. Yalnız Memo, her şeyden haberim olacak.
Tamam baba sen merak etme biz sana haber veririz.
Memo.
Nenem çağırıyor kapatmam lazım.
Bak dediğim gibi her şeyden haberim olsun.
Hadi eyvallah.
Koş koş.
Onur oğlum, iyice kontrolü kaybediyorsun. Benden söylemesi.
Evet evet yani. Haklısın, doğru olmaz.
Ayrıca bu işe çocukları dahil etmen de pek hoş değil.
Biliyorum baba, farkındayım. Çok rezilce bir durum. Hatta bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Ama yapmak zorundayım çünkü savaşta her şey mübah.
Evet, savaşta ve de aşkta.
Heh. Geldin mi Osman? İyi, biz de şimdi oturduk.
Vallahi kurt gibi açım. Oo bu ne, et mi yaptınız?
Böbrek kavurma.
Böbrek mi?
Evet. Ne oluyor? Osman nimet o, sen yemek ayırmazdın, hayırdır, beğenmedin mi?
Kaç para istiyorsun? Abi anlatamadım galiba sana durumu.
Yüz elli.
Yüz, yüz elli?
Yüz elli bin lira. Nakit.
Seçmem tabii canım, yemek seçilir mi ya? Oo.
İyi hadi afiyet olsun.
Şu arkadaşın bir kanını alın bakalım. Müşterilerimiz arasında böbreğe uyan var mı?
Ay. Oğlum yavaş ye, oğlum yavaş ye, tıkanacaksın. Ah, bana bak. Nasıl olmuş ama? Güzel değil mi?
Oo, nefis olmuş ya. Böbrek ya bu, güzel olmaz mı zaten? kırk yılın başı bir yiyoruz.
Hı.
Kaçamış tanesi?
Niye sordun?
Ay yani öyle piyasasını merak ettim. Öyle kaçtan gidiyor böbrekler diye.